Geldim dilimde kapan.
<laughs> Al anlat, ben çok yorgunum. Enerjim yok, sen anlat.
Abi tamam, sen anlatacaksın. Ne yaptık? Buradaki çok zor bir kulak vardı. Onu yaptık. Niye zor diyeceksin?
Ya zorlu morlu değil. Biz elimiz bir türlü gitmedi ona.
Yani gitmiyordu derken gördün ne kadar koşturdum. Hemen bir şehir dışına gittik geldik. Yani 2 günde sabahın körü kalktı uykusuzca. Gerçekten uykusuzluğu nasıl size anlatayım? Pazar günü bile gecenin 3'üne kadar çalışıyordum. Bir baktım telefona mesaj geldi. Sabahın 7'si uçak var. Abi dedim yani daha erken bir uçak yok muydu? Hiç uyumayalım. Ben buradan hemen hop gidelim dedim ya. Sabahın 7'si. Tam geldik, gelir gelmez dedim ki hemen şunu saldıralım, liften çıkaralım dedim. Hazır dedim şaftını vesairesini uzatmıştık diğer şeylerine. Geldiğimiz gibi Suat abi kandırdım. Dedim ki abi dedim kendimi yorgun hissediyormuşum. Gel dedim. Yeter ki gel. Seni de iyileştireceğim. Hemen verdim oradan abicim demir tozunu.
Of.
Kes babam onu kes. Oradan bunu kes. Şuradan şunu kes. Abi dedim buraya del.
Burayı diş çek. Şuraya şunları yap. Bir koydum. İçeriden var ya musibeti aldım çektim. Çıkardım attım. Kendine geldi.
Oğlum burnum bir tıkandı. Kolpaçino Özgür'e döndüm.
Aynen. Bitti.
Hayırdır birader, sen bize iş mi koyuyorsun?
Yani sen bizi böyle küpeli gördün de bizim şey Antalya'daki Kemalcan gibi. Ben böyle demiştim. Şu arabanın şurası olur, bu şanzıman olur. Durdu bütün gün bekledi, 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 bekledi böyle. Şimdi Serhat'cığım dedi, sen bizi böyle gördün de dedi, biz 2,5 para dedi gündelik arabaya basıyoruz dedi. <laughs> Bir baktım hemen toplandılar o etrafa.
<laughs>
Sen bize ne diyorsun falan dedi. <laughs> Selam olsun onlara da.
Oğlum üzerinde şey yokken çok güzel duruyor Serhat.
Aynen. Şimdi dur, daha şuralar falan da gidecek. Bu kulak niye zordu abi? Diyeceksin bak gel. Bu tarafta. Bak bu tarafta.
Parmaklarınla göster bize.
Bu taraf dur bekle bir saniye.
Ben buraya geçeyim.
Sakin. Sakin ol. Sakin. Sen orada sakin ol. Şimdi sol. Şöyle göstereyim. Bu arabada bak gördüğün gibi önde kasnak yok. Bak bir tane bile kasnak yok bu.
Evet.
Bu motor o kadar ilginç bir motor ki diyorum ya. Bu gerçekten çok zor bir proje. Yani her baba yiğidin harcı değil diyeyim yani. Ne diyeyim yani. Ben bile artık çok her seferinde bu da mı vardı, bu da mı vardı diyorum. Daha ne anlatayım. Neyse bunda önde kasnak yok bu motorda. Şarjı, hidrolik direksiyonu şu altta, kliması hepsi yandan arka taraftaki dişilere giriyor. Bu arabanın trigeri arkadan dişili, Cummins motorlar gibi. Burada hepsinde kaplinler sayesinde hepsi şeye bağlanıyordu. Diyeceksiniz ki nesi var bunların yani? Bunlar bu tarafta olduğu için blokta, ışığı kapatayım mı açayım mı?
Yok yok, takıl kafana göre.
Blokta hiçbir yerde delik yok. İki tane delik vardı. Üçüncüsü de aşağılarda bir yerde bir tane vardı. Orijinal kulak var. Bak. Orijinal kulak. Gördüğün gibi iki tane civata var. Biz yine o iki tane civatayı kullandık. İki tane civatadan birincisi şarj dinamonun altındaki şarj dinamonun alt ayağı.
Evet.
Diğeri de bloğun şu kenarındaki şuradaki civata. Onlara gittik hemen burçları yaptırdık. Naim'in üstüne çöktüm. Dedim Naim dedim şunları hemen burcunu yap. Biraz ölçü aldık burada Suat abiyle. Bunu unutmayalım. Ölçü konusunda zirveyi temsil ediyor her seferinde. Burçları yaptırdık. Burçları yapınca hemen sonrasında gittik abi hemen bir plakasını kestik, biçtik, puntaladık. Sonra çıkardık. Asıl kaynaklarını geçtik. Koyduk, her şey güzel. Güzel mi? Güzel. Çok güzel. Sonra gittik. Dedik ki iki tane civata olmaması lazım. Bir tane de aşağı koyalım. Yani tutacağından değil. Hani gücü bu iki zaten tutuyor. Orijinalde de öyle. Üçüncü bir civata koyalım ki ağırlık dengesini hani yayalım. Bir tane şöyle tutmak var. Bir de şöyle tutmak var. Üçüncüyü de yaptık. Borusunu her şeyini aşağıdan kaplinlerin arasından çıkardık. Buna da alttan montajını yaptık. Sonra ne olur ne olmaz. Yıllar geçer vesaire olur. Bu kullandığımız saç plaka bükülür, edilir vesaire olur diye buraya bir kaburga yaptık. Şöyle yani bükülmesin diye. Suat abi.
Harbi çok güzel duruyor be. Şöyle bir yanında dur Serhat'cığım, bir bakayım ya.
Şöyle olur ya Suat abi, böyle babalarımız dedelerimizin fotoğrafını görürüz ya, arabanın aşağı olur böyle.
Ay pardon. Yok oğlum ondan değil şimdi sen dost doğru dimdik bir adam olduğun için motor dik mi duracak onu şey yapayım dedim.
Abi.
Vay be.
Bunlar da gidecek bak, öndeki şu parçası da. Şu an kayışla bağladığımız için.
Tabii.
Kayışları niye şu an sökmüyoruz?
Üşendim. Abi saate bakar mısın?
Hayır.
Ben bu saatten sonra da şey yapmam.
Üşendik. Hemen yarın bunları statik boya veriyoruz. Travers de yaptık biliyorsun.
Hayda.
Travers'te hemen statik boya veriyoruz. Hemen statik boyadan atıyorum ertesi gün alırız. Yani bir sonraki gün. Hemen takalım. Marşını vesairesine takalım tekrardan. Sonra hemen bir down pipe'ımız. Down pipe, down pipe, down pipe, zart pipe, zurt pipe, pipe'ımızı yapalım. Hemen orada liflik işimiz bitsin. Hop kenara alalım aracımızı abi.
Bu projelerin hepsi sizlerin desteğiyle oluyor. Şu an sesim biraz kötü, hastayım ama. Hayda gitti mi o?
Nereye gitti?
Onu Japonlayacaksın. Parmak gitti. Parmak gitti. Onu yan tut. Heh, like. Arkadaşlar bu projelerin hepsi sizlerin desteğiyle oluyor. Aboneliklerinizi bekliyoruz. Bizleri beğendiyseniz beğenme butonuna basabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Bize daha çok destek olmak istiyorsanız bizlerin videolarını sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın ki sizin gibi daha çok adam gibi adama, kadın gibi kadına, dost gibi dosta ulaşalım. O zaman videonun kalanında görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir akşamın daha sonuna geldik. Hop! Saat 12.30. Serhat'cığım downpipe'ı bitirdi galiba. Hemen şöyle bir bakıyoruz.
Aynen Suat abi.
Yapmış adam ya.
Şimdi
Bu gerçekten ama işimizi görecek. Biraz arabayı topladığımız zaman harbiden duman olmayacak ortalık. Ya en azından biraz gidecek yani. Gözümüzün önü şey olacak.
Ne anlamadım biraz arabayı?
Marş bastığımız zaman diyorum bu arabaya.
Heh tabii şu an en azından aşağı tarafları hani gider. Ya şöyle duman derken şey dumanı değil. Yani önümüzü böyle bir anda gözümüze bakalım edelim. Mesela arabada bakalım bir yerden bir şey kaçıracak mı edecek mi değil. Çünkü diğer türlü ne olacak? Hep o şey bizi atacak yukarıya hani.
Tabii.
Nefes alamayacağız edemeyeceğiz vesaire. Yani nefes yani yüzümüze vurmayacak. Downpipe böyle olunca. Eldeki şey parçaları vardı. Arabanın kendi egzoz sisteminin. Onları mesela kestik, daha da şekillendirip bu taraftan çevirdik ki şey olsun diye. Sonuçta şimdi gidip o arkada V-band olduğu için parçası gidip tornada kes biç işte paslanmazdan yaptır vesaire uğraşacağımıza hani bu öyle eldeki var şey sonuçta abi devir tasarruf devri. <laughs>
Tabii ya, eldekini kullanalım.
Şimdi geriye ne kaldı? Yani geriye aslında çok şey var da plan plan gidiyoruz yani bölüm bölüm. Mesela bu hafta bunları yapacağız, bu hafta şunları diye şimdi bitirdik artık. Böyle bir 3-4 gün daha bir şey ellemeyiz. Yine bir plan yaparız. Artık şey kalmadı. Ne bileyim tandem pompası hemen takarız arkadan. Başlarız dışarıdan dediğin gibi mazot filtresi vesairesi şeylerini takarız. Bitiririz hani dış kısımları. İşte radyatörünü koyarız. Sonra intercooler'ını falan takarız. Intercooler borularını falan yaparız. Sonrasında
Tandem pompası için bayağı yer var orada ha.
aynen bu tarafa. Buraya takacağız tandem pompasını.
Baksana. Hani hiçbir şey sığmayacak gibi geliyordu bize ya.
Aynen. Gerçekten.
Ama olsun ya, güzel oldu. Boş ver.
Yani şimdi ne yapacağız? Arabayı çevireceğiz. Yan tarafına. Çünkü yarın başka projeler geliyor. Onu çevirelim. Temizleyelim yine, yıkayalım üstünü. Kendi özlemiştir.
Yerine.
<laughs> Aynen kendi yerine.
Tabii. Buraya geldi, yerini yadırgadı. Çok kıpırdadı. Onu takın bana, bunu takın.
Aynen.
Bir kendi yerine biraz oturtalım bunu.
Şimdi aynen bunları tekrar yerine yerleştirelim. Sonrasında artık raflardan parçalarını indirelim ve başlayalım artık pat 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 toplamaya Suat abi.
İnşallah projenin kalanında böyle hızlı gider.
Aynen.
Şeye dikkat ettim. Oğlum biz bu arabayla sadece kışın uğraşıyoruz lan. Yazın mazın harbiden uğraşıyoruz.
Harbiden ha.
Şimdi geldi aklıma.
<laughs>
Ya bu arabayı böyle, bu arabayı görünce hep aklıma soğuk geliyor. Ellerimin üşümesi geliyor.
Harbiden ha. Kışın nedense olunca hızlı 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 yazın oluyor bırakıyoruz. Niye? Yazın olunca illaki yarışlar başlıyor. Yarış araçları oluyor. Yarış araçlarının öncesi geliyor ilkbaharda. Avantajı sağlayan araç sahipleri ne yapıyor? Erkenden ilkbahar gibi hemen araçları getiriyorlar. Onlarla uğraşıyoruz derken hatta çok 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 avantajlı olanlar ise daha yılbaşının ertesi günü hemen getiriyorlar <laughs> arabalarını. Hani şimdiden yaza kadar en azından işlerimizi bitirelim diye. Çünkü yazın ısınınca insanlar hadi arabamızı yapayım edeyim diyor. Kışın soğukta ya dur evde geçeyim işte yatağa yatayım sıcacık yatakta işte uğraşayım, yok kız arkadaşımla, yok işte hanımımla, yok vesaire, yok çocuklarla.
Tabii. Nescafe koyayım.
Ha işte televizyondan açayım şömine ateşi yan şeyini.
Üstüme bir tane battaniye koyayım. Elime de kitabı alayım. Ha, aynen. Ya da pencerenin kenarına.
<laughs> Aynen aynen işte yok şömine alevi gibi çıksın orada sanki şöminede ısınıyormuş gibi.
Sen biz üşümüşüz ha. Hayallerde bile sıcak geçiyor.
Aynen. <laughs> Yok be biz değil sen üşüdün.
Bu yaz aynen. Bu yaz çok sıcak geçecek. Bu yaz çok güzel geçecek. Güzel planlarımız var. Umarız siz de eğlenirsiniz.
Abi plan biz mesela bu yaz için planladığımızdan çok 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 fazla hani ileriye gittik. Çok fazla arabayla uğraştık. Çok çok fazla yerlere gittik. Yani hesapta olmayan yurt dışına bile gittik Suat abi biliyorsun.
Tabii.
Bakalım bu sene artık neler yaşayacağız.
Bir de iptal olanlar vardı yurt dışında.
Tabii tabii tabii.
Birkaç farklı yerde iptal oldu. Yoksa oraları da sığdıracaktık.
Yani ondan sonra Mehter takımıyla gidecektik.
Allah'tan iptal oldu ha.
<laughs>
Tabii. Neslin deden Cettin baban.
Aynen. Bakalım abi diyorum ya yılmıyoruz, usanmıyoruz. Hemen projelere devam. Ya işte bugün biraz mola vereyim, ya bugün çalışmayacağım dersin ya da hafta sonu. Yok abi olmuyor. Hani
Bedenin yorulursa bu işlerde hemen tesisata geç. Parmakların yorulsun. Bedenin dinlenir. Biz de böyle Serhat'cığım.
<laughs> öyle iyice ne sineğin suyunu sıkar gibi yapıştırıyorsun Suat abi sen de.
O zaman yeni videolarda
Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.